Hamas lideri İsmail Haniye İran'da İsrail'in alçak suikasti sonucu şehit edildi. Haniye suikasti ve sonrasında neler yaşanabileceğine dair olasılıkları şimdi değerlendireceğiz. Kırklareli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Muharrem Ekşi yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Ekşi.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Efendim şimdi bu İsrail'in yapmış olduğu saldırılara hız vermesi, özellikle şu son bir hafta içerisinde birkaç kez suikast eylemi gerçekleştirmeye çalıştı ve Haniye'de olduğu gibi de ne yazık ki bu konuda hedefe ulaştığı da oluyor. Ama özellikle üst düzey isimleri tercih ediyor. Bölgede neler bekleniyor sizce bundan sonrası için İsrail adına?
Öncelikle bu suikastler İsrail'in zaten uzun zamandır uyguladığı bir yöntem. Orta Doğu'nun tarihine baktığınızda da bu suikastleri Orta Doğu'nun normali olarak da değerlendirebiliriz. Yaklaşık 10 aydır Gazze'ye her gün insanlık suçu işleyen, uluslararası hukuku hatta temel insan haklarını ihlal eden İsrail, 10 aydır sizlerin de medyadan yakından takip ettiğiniz üzere bölgenin, Orta Doğu'nun Müslüman Arap ülkelerinden somut, elle tutulur bir karşı duruş söz konusu olmadı. Sadece askeri anlamda değil, kamu diplomasi bağlamında bir kamuoyu, dünya kamuoyunu Gazze'ye desteğine yönlendirmek bakımından da Müslüman Arap ülkelerinin bir anlamda elinin kolunun bağlı olduğunu görüyoruz. O yüzden de İsrail bu kadar rahat bir şekilde 5 ülkeye yönelik suikastler, saldırılar gerçekleştiriyor. Yani sadece Gazze'ye, Filistin'e değil, İran'a, yani İran'a dışarıdan bir füzeyle saldırı demek, bu uluslararası hukuk, devletler hukuku bakımından egemenliğin ihlali, yani bir savaş sebebidir.
Evet.
Ve Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın 51. maddesini, yani meşru müdafayı gerektirir. Şimdilik İran'ın diplomatik yollara başvurduğunu, işte sizin de biraz önce haber verdiğiniz üzere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne acil toplantıya çağırıyor. Dışarıdan egemenlik haklarımı ihlal eden başkentimde bir saldırıya uğradım ve bu uluslararası hukuktan doğan misilleme hakkına sahibim diyor. Tabii bu uluslararası hukuk diplomasi yöntemi. Biz Bu suikastlere İran'ın nasıl cevap vereceğini, yani Nisan'daki gibi danışıklı dövüşlü mü olacak, yoksa gerçekten sınırlarını ihlal eden ağır bir saldırı, yani özellikle İran'ın itibarını, caydırıcılığını ortadan kaldıran bir saldırıydı bu. Çünkü çoğunlukla İsrail, İran'ın vekil güçlerine yönelik doğrudan saldırı yapıyordu. İran'ın sınırları içerisine doğrudan böyle bir saldırı, ya İran nasıl cevap verecek? Bu çok önemli çünkü İran'ın caydırıcılığını ortadan kaldırdığı gibi aynı zamanda İran'ın o doğrudan İsrail'le karşı karşıya gelmeme politikasının da altına oyuyor bu. Çünkü İran'da, Hizbullah da, Lübnan'da hep şu mesajı veriyordu. Biz direniş ekseniyiz. Doğrudan İsrail'le, İsrail'in ifade ettiği ve istediği gibi topyekün bir savaş istemiyoruz. İsrail ise bu suikastler üzerinden aslında nasıl Amerika, Batı Rusya'yı kışkırtıp Ukrayna'ya saldırmasını bir anlamda sağladıysa, İsrail'in de benzer bir yöntemi uygulayarak İran'ı kışkırtıp kendisine saldırmasına yönelik bu suikastleri bir anlamda gerçekleştiriyor ve bu şekilde bir saldırı olduğunda da İsrail 10 aydır Gazze'de yürüttüğü katliamlarda imajı tarihte hiç olmadığı kadar zedelenmişti ve saldıran, soykırım yapan değil, bu sefer İran tarafından saldırı altında olan bir ülke imajını ortaya koyacak.
Ama sizce böyle bir imajı çizmesi mümkün olabilir mi? Sonuçta bir başka ülkenin toprağında gerçekleştirdiği ve bunu da kabul ettiği bir durum söz konusu. Dolayısıyla uluslararası hukuka aykırı davranmış olmayacak eğer İran bu dediklerinizi yaparsa.
Doğru. Hemen Netanyahu'nun kongredeki konuşmasına bakın. Orada kongre üyelerine Netanyahu hep İran düşman. Gazze'de de, Lübnan'da da, Suriye'de de, Irak'ta da hep İran'ın vekil güçleriyle çatışıyoruz. Ben İsrail olarak Batı'nın, Amerika'nın burada savunucusuyum, temsilcisiyim, beni destekleyin İran'a karşı hep açıklamalarını yapmıştı. Nitekim Amerika'dan döndükten sonra da bu suikastleri görüyoruz. Dolayısıyla İsrail zaten uzun bir zamandır İran'ı üzerine saldırtmaya çalışıyor aslında.
Evet.
Ama İran Özellikle vekil güçleri üzerinden çatışma yöntemini tercih ediyor. Doğrudan topyekün bir İsrail'le karşı karşıya gelme stratejisini uygulamıyor. Zaten İran'a baktığımızda ki bu kalbinde yapılan bu saldırıda İran'ın uzun zamandır ambargo altında yaşıyor olmasından da hareketle aslında toplumuyla da ciddi bir problemli. Yani hükümetle toplum arasında da ciddi sorunları olan çok zayıflamış bir İran var.
Hı hı. Evet.
Ve bu egemenliğini ihlal eden çok açık net bir şekilde sınırlarına dışarıdan yapılan bir saldırıda dahi İran'ın söylem düzeyinde tepkilerinin kaldığını görüyoruz.
Peki bu meselede de aynı şeyi öngörüyor musunuz yoksa ne olur bilemiyorum diyebiliyor musunuz?
Normalde bugüne kadar İran'ın yaptığı açıklamalar ve İran'ın uzun zamandır ambargo altında yaşıyor olması, müttefikleri Rusya'nın Ukrayna'da savaşıyor olması, diğer esas büyük güç olan Amerika'nın hegemonyasını yerine almayı isteyen Çin'e baktığımızda ise işte en son 22-23 Temmuz 2024'te Pekin'de Filistinli grupları bir araya getiren bir hamle yapmıştı. Çin ekonomik ve diplomatik olarak arkalarında gözüküyor. Oysa Orta Doğu'da askeri gücünüzle girmediğiniz müddetçe bu çok bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla İran esas büyük arkasındaki güçler Rusya ve Çin'den istediğini alamazsa, tam bir destek olmazsa muhtemelen Nisan'da olduğu gibi danışıklı, dövüşlü misilleme hakkını kullanmak isteyecektir.
Evet.
Ama esas beklediğimiz nokta bu suikastlere karşı Hamas, Hizbullah'ın yani vekil güçlerinin esas nasıl bir strateji izleyeceği. Çünkü bugüne kadar İsrail'in esas savaştığı, işte 2006'daki Temmuz Savaşı'na baktığınızda İran'ın vekil güçleriyle savaşıyor ve İran da bunları arkadan destekleyerek silah, ekonomik, lojistik desteğiyle bunu yapıyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla şu anda biz İran'ın nasıl karşılık vereceğine odaklanmış durumdayız. Ama şunu da ortaya koymak lazım. İsrail 10 aydır dediğim gibi Gazze'de muazzam bir şekilde her gün insan haklarını ihlal eden savaş suçları işliyor. Şu anda 5 ülkeye aynı anda saldırı suikastler yapıyor.
Evet.
Çok enteresan bir şekilde Müslüman Arap ülkelerinin sessiz kaldığını görüyoruz. Çünkü sessiz kalmalarında birinci dinamik 2003 Irak işgaliyle Amerika Orta Doğu'ya girerek Arap ülkelerini en büyük Irak Sünni gücü zayıflattı.
Hı hı.
Ardından Aralık 2010'da başlayan Arap Baharı denilen Arap ayaklanmalarıyla Orta Doğu'nun o büyük temel aktörleri Libya, Mısır, Suriye, Yemen bunları çok zayıflattı.
Evet.
İç savaşa yönlendirdi ve en son Eylül 2020'de İbrahim Antlaşmalarıyla Körfez ülkelerini Arap-İsrail normalleşmesi bağlamında İsrail'in yanına çekti ve bir anlamda ellerini kollarını bağladı.
Hı hı.
O yüzden de bütün İsrail'in Orta Doğu'nun güvenliğini tehdit etmesine rağmen, yani 5 ülkeye saldırı düzenleyen bir ülke var karşımızda. Yani uluslararası güvenliğe tehdit oluşturmasına rağmen özellikle Müslüman Arap ülkelerinin ellerinin kollarının bağlı olduğu, çünkü seslerinin çıkmadığını görüyoruz.
Evet.
Yani bu sadece
Peki bu ne kadar böyle devam edecek sizce? Bu hep böyle devam eder mi?
işte esas mesele İsrail bunu görüyor. Karşısında duracak bir güç yok. Sadece askeri anlamda kastetmiyorum.
Hı. Evet.
Yani Müslüman Arap ülkeleri savaş açsın anlamında değil. Bir birlik oluşturup kamu diplomasisi bağlamında dünya kamuoylarını arkasına toplayıp, yani İsrail'in sert gücüne karşı bir yumuşak güç de ortaya koyamıyorlar. Yoksa mesela Türkiye'nin Gazze Savaşı'ndaki en önemli politikalarından biri gazetecileri, muhabirleri medyasıyla Gazze'de yaşanan katliamı, soykırımı dünya medyasına sunmak gibi muazzam bir iş yaptı.
Hı hı. Evet, son olarak yine bir Gazze'li muhabir gerçekleştirilen saldırıda son 24 saat içinde hayatını kaybetti. Sanıyorum ki hayatını kaybeden gazetecilerin sayısı 200'e yaklaştı neredeyse.
Bizim Türkler de şehit oldu.
Dolayısıyla
Yani Gazze'deki gazeteciler aslında bir anlamda dünyanın askerleri gibi orada büyük bir mücadele yürütüyorlar. Ve onların en önemli işlevi orada yaşananları dünya kamuoyunun gündemine getirmek.
evet.
Buna yumuşak güç deniyor.
Özellikle Türk medyası bu İsrail-Gazze arasındaki meseleyi dünyaya duyurdu açıkça. Hatta uluslararası
Adalet Divanı.
mahkemede bunlar delil olarak da sunuldu. Dolayısıyla çok hani kutsal bir iş yapılırken aynı zamanda gerçi hani bebekleri dinlemeyen gazeteciyi mi dinleyecek, orası da ayrı bir konu.
Evet.
Yani şunu soracağım.
Yok, bunu küçümsemeyelim. Yumuşak güçtür. Dünya kamuoyunu arkanıza almanız önemlidir. Uluslararası Adalet Divanı'nın evet yaptırım gücü olmayabilir ama konjonktür değişir. Yarın Netanyahu soykırım suçu işleyen bir kişi olarak yargılanır.
Evet, peki.
Yani bu kamuoyu çok önemli. Gazetecilerin yaptığı işlev çok önemli.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Ben
Kırklareli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Muharrem Ekşi yayın konuğumuzda. Konuğumuzu teşekkür ediyor, uğurluyoruz. Ardından haberlerimizle devam ediyoruz.